Evet arkadaşlar merhaba, şimdi sizinle ben herkesin bildiği gibi 1, 2, 3, 4 player games oynayacağız. Bir saniye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkesin tanıdığı gibi oyuna giriyoruz. Şimdi gözüm kapalı seçiyorum. Seçtim. Bakayım, basmamışım, seçtim. Futbol. Oynamaya hazırız mız, değil mi? Hop. Kral. Gol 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 gol. Messi Messi. Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi. Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi. Ankara Messi Ankara Messi. Bir saniye. Bak çok enayi ben. Ankara Messi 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 Ankara Messi Ankara Messi. Ankara Messi Ankara Messi. Messi Ankara Messi Ankara Messi. Niye ben orada boş boş durdum ki? Ankara Messi go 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 Messi. Nasıl gol ama? Durut durut. Durut durut. Aa, galiba 5'te biten bir oyun. Bak, öf ya, enayi kendi kalesine attıracaktım. Bak arkadaşlar bu şimdi. Bak bu ilk seviye. Gördüğünüz gibi kendi kalesine atmayı becerdi. Satta satta saati. Saat. Uhu. Bak izleyin arkadaşlar. Şimdi size taktiği göstereceğim bak. En sonuna kadar gelin. Bak. Kesinlikle direkten kaçıracaktır. Ondan sonra gelin kaçırtın. Bak. Az kaldı. Bak o gelecektir. Siz böyle yapın. Ondan sonra gelin. Bak. Eğer anlayamıyorsanız bir videoda bir durdurup oyun videoyu bir video başka bir telefondan videoyu da alabilirsiniz. Başka bir taktiğiniz varsa öyle de yapmayabilirsiniz. Bak bir gol yiyeceksiniz. Ama her türlü biz kazanacağız. Çünkü ben kralım. Şimdi sizinle sumo güreşi oynayacağız. Sumo güreşi yok, genelde Japonya'nın bir oyunu. Tabii bunu bilmeyen yoktur. Ben kırmızıyım arkadaşlar. Zaten kırmızıdan da başka olmuyor genelde. Böyle teklilerde. Tekte öldüm arkadaşlar. Kazanan sarı ilk turu maalesef. İkinci tur kazanan yeşil. Üçüncü tur kazanan yeşil.
Dördüncü tur kazanan galiba büyük ihtimalle yeşil olacak. Tüh, yeşil kazandı. Evet arkadaşlar, yeni oyuna başladık. İlk turu kazanan kim olacak bakalım. Bana bulaşma, bana bulaşma, bana bulaşma, bana. İlk tur kazanan yeşil. İkinci tur. Hop, yeşil, yeşil kesin eğlenecek ha. Hiç kimse eğlenmedi. Diğer tur kazanan sarı. Evet arkadaşlar, bu sefer eğlenmeyeceğim. Bu sefer eğlenmek yok. Tüh. İkinci turda sarı, ikinci turda sarı kazandı. Üçüncü tur ben kazandım. Hop. Öf, diğer turu yeşil kazandı. Hayır ya, bu tur kim kazanırsa o alıyor. Şimdi arkadaşlar kuşatma oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi şimdi bak nasıl vuruyorum, iyi izleyin. Baba baba gel şah. Tamam bak bu ilk değil ha. Gel. Şşt. Pardon.
Kırkı nasıl yapacağız?
Bakalım bak. Gel şah.
Kırkı bagajı nasıl yapacağız?
Bunu atarsam her türlü kazanıyorum. Şah.
Kırkı bagajı nasıl yapacağız? Sen bir tane çanta verdin ya bana.
Arkadaşlar son kaldı.